Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, kanala geri dönüyorum. Onun bilgisini vermek istedim. Kapatmıştım biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. Kanal kapandı, ismi değiştirmiştim ama sonradan vazgeçtim arkadaşlar. Nasıl vazgeçtim? Duydum daha sizin öğreneceğiniz bir sürü bilgi var. Onun için ben de kendim de öğreneceğim bilgi var ve öğrendim. Bir hafta mola, yani bir hafta verdiğim molada bir sürü şey araştırdım. Öğrendim arkadaşlar. Ondan bundan tut tut şuna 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 kadar araştırdım. Ve bugün sizlere arkadaşlar önceden çektiğim videoları yorumlayacağım. Nasıl yorumlayacağım? Ne işe yaradıkları hakkında. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz belki aradığınız cevap, sorunun cevabını bulabilirsiniz arkadaşlar. E arkadaşlar bir, telefonun performansını artırma. Bu bildiğiniz gibi uygulama telefonun performansını artırıyor. Root gerektiriyor arkadaşlar. Bu BusyBox terminal emülatör, yani bu BusyBox komutları. Komutlarını gösteriyor arkadaşlar. Bu BusyBox terminal emülatör komutlarını gösteriyor. PocketMine M P server kurmak eski anlatış şeklimle bunu görebilirsiniz arkadaşlar. PocketMine M P bölüm bir Simple Out, bunun modası geçti arkadaşlar. Simple Out deneme, bunun modası da geçti. Aynı ikisi de bir arada. Ee, bunları siktir edelim. İlk hazır serverım PocketMine hazır server. Yani ilk hazır serverımı burada atmışım arkadaşlar. Ee, hazır server kurmak diye de bir video çekmişim. O ikisi birleşik. T T N Z X L Kebap port açma, yani port açmak, T T N Z X L Kebap'ta port açmak. Onu üst tarafta sonradan yerine çektim. İşte anlattığım buydu arkadaşlar. Ee, yani anlattığım halde soranlar oldu. Gidip izlemezseniz bundan sonra anlatmayacağım arkadaşlar. E, Faction serverde para book, yani bununla V I P artı almanıza gerek yok. Faction serverde eğer meslekler varsa kıra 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 bir sürü para kazanabilirsiniz ki ben de böyle kazandım. Zcraft'ta bir sürü para kazandım arkadaşlar. Hiç para vermedim de gerek de yok. Ama emek çalmak mı oluyor? Hayır olmuyor. Neden? Server kapanabilir. E, Simple Out Helper Türkçeleştirmek, bu videoyu da önceden çekmiştik. Minecraft P C maplarını, en iyisi bu. P C maplarını Pocket Edition'da oynamak. Arkadaşlar Minecraft'ta bilgisayarda olan bir map'i dönüştürüp Minecraft Pocket Edition'da çalıştırdık. Bu video onu anlatıyor arkadaşlar. Color Match plugin tanıtımı. Renk Avı oyununun plugin tanıtımı işte arkadaşlar. Basıcı plugin tanıtımı. Sıkılım iskelet. ProChat ProParents plugin tanıtımı. Evet, burada da bu var. Ama bu dandik olabilir. Yani çok eskiden çektim. Item Kasa plugin tanıtımı. Bu kolaydı. Bunu çektim. Economy Shop Sell plugin tanıtımı. PocketMine full Türkçe yapma. Yani help komutunu yazdım. Yanlış girerse e, help komut, yani bir komutu yazdı yanlış girdi slash koyup da. E, lütfen yardım almak için slash help yazınız diye bir Türkçeleştirme olayı çıkacak karşınıza. Yani tüm her şey Türkçe olacak. Yani orada onu göstermekteyim. NoIP'ten I P alma ve kullanma. Bunu daha da ileri taşıyabilirim. Belki sonra yine anlatabilirim. Çünkü güncellendi. E, güncelle derken isteğe bağlı yani. NoIP'ten I P almayı isteğe bağlı gösterebilirim. Belki NoIP'de kendi I P'mizi yapmayı gösterebilirim.
Ama o nasıl olacak onu daha öğrenmedim. Evet, onu ben şu an inşallah olur yani. PocketMine PocketMine'a map dönüştürme, bu sefer Minecraft Pocket Edition değil de PocketMine M P'ye map dönüştürmeyi çektim arkadaşlar bu videoda da. PocketMine M P on iki bir on iki nokta bir yapmak, bunun modası geçti, bunu izlemeyin. PocketMine M P World Edit Art kullanımı, P P Worlds plugin tanıtımı, yani PocketMine M P World Edit Art plugin tanıtımı, P P Worlds plugin tanıtımı, efekt veren GrabBag plugin tanıtımı, Live sekiz uçan yazı plugin tanıtımı. Yani hızlı okuyorum ki yani bu video fazla uzamasın, çok uzayabilir. Gördüğünüz gibi şu anda üç kırk beş olmuş. Uçan yazı plugin tanıtımı. Ee, telefonda nokta exe çalıştırdım. İlk nokta exe'mi çalıştırdım. Burası e, bundan on gün önce mi? Öyle bir şey. Tam beş gün önce mi? iki gün önce mi? bir gün önce mi? Tam bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani bugün de diyebiliriz. Fark etmez. Yani sıkıntı yok. Yani, yani o zamana kadar kimse çalıştırmadığı için sıkıntı yok. E, telefonda nokta exe çalıştırdım. Bu bayağı alıyor. iki üç ay alıyor. iCombat Online siktir edelim bunu. Ee, Minecraft server açtım. Evet, bunu da server açmıştık. Bilmem ne bilmem ne. Çok önemli bir şey değil. Yani server açmak artık çok basit bir şey. PocketMine server'ı on üç nokta sıfırı, bu da eskidi, bunu izlemeyin. Server tanıtım miniatürk, bunu da izlemeyin. M C P L için kapandı. M C P Beleş server kurmak, L C C'yi anlattım. Burada kurulumunu anlattım. Ne tür şeyler olduğunu. Şurada bakın bir fotoğraf hatası olmuş. Onu bilerekten koydum. Niye koydum ben de bilmiyorum. Plugin hataları Levesig'in e, Esat'cım kankişim benim bir kere hata yapmıştı. Onu çekmiştim. Nasıl hatanın çözümü diye. Burada da Android G T A San Andreas nasıl kurulur onun videosu var. E, Kar ve Şimşek plugin tanıtımı. Yani plugin tanıtımı. PocketMine M P server'ı on üç nokta kaça? bire mi sıfıra mı? on üç nokta bire geçirmek arkadaşlar. Android G T A San Andreas, bunu siktir edelim. Minecraft P Map, bunu siktir edelim. My, ananı Taptado plugin tanıtımı. Ee, buradan iProtector plugin tanıtımı. İlki Tron, bunu silmek gerek. Nether Chest plugin tanıtımı. Camcord uygulama tanıtımı. Korka, onu siktir edelim ama bu güzel de. <laughs> Ama çok oyun sesi çok çıkmış bunda. Aynı uygulamadan iki tane açmak. Mesela bir Facebook açtınız, bir daha Facebook açacaksınız. Yani işte yani bir tane Minecraft açtınız, bir tane daha Minecraft açacaksınız. İki tane Minecraft'ı bir telefonda çalıştırmak gibi bir şey. İki tane PocketMine'i bir telefonda. Ama ben terminal emülatörden yanayım çünkü neden? İki tane PocketMine dosyası olamaz. Bunu uygulamanın içine girmeniz gerek. Öyle ayarlar yapmanız gerek. En iyisi terminalden çalıştırmak daha iyi. Maza tavsiye eden yazsın, bunu siktir et. Onu da siktir et. Kopyacı Tom'u da siktir et. yüz tane skin link açıklamada, bu saçmalamasyon bir skinleri toplandı. yüz tane skin ekledim içine. Linki açıklamaya koydum arkadaşlar.
Ee, sonra Skin Pack iki yaptım. Bunda da yirmi tane falan güzel skinler var. Fotoğraflarıyla birlikte video, görselli video hazırladım. Resim falan koydum. Android tır oyunu. Bunda da bir server açtım. Serverım vardı. Kapattım arkadaşlar. Bunları istiyor. Telefona mod yüklemek. Evet, telefona mod yükleniyor. Performans, batarya, yani batarya modu. E, bir de stabil mod. Yani stabil, stabil, stabil. Öyle bir şey. Slapper plugin tanıtımı. Aa, trollendik. <laughs> Slapper plugin tanıtımı devam ediyoruz. Ee, baş takım savaşı rank avı hazır server kurulum arkadaşlar. Takım savaşı ikinci hazır server. Burada hazır serveri kurmak ve yapılandırmak. Evet, bu ikinci video. Ama hala soranlar var. Niye soruyorsunuz? Gidin izleyin buradan ya. Çok mu zor amına izlemek aşağıdan? Şimdi PocketMine plugin tanıtımı server love. Telefona Linux kurmak rootlu. Evet, root değilmiş. Root, pardon, rootlu. Evet. Telefona Linux buradan kurabilirsiniz. Bu birinci bölüm. Telefona Linux kurmak ikinci bölüm. Nokta exe falan çalıştırdık burada. Rightcell çalıştırdık. WinRAR çalıştırdık. Ee, Android uygulama tanıtımı Firewall. Bu Firewall'ı fazla bilmiyorsanız gerek yok. Linux'ta PocketMine M P server çalıştırmak, yani Linux'u kurup üstüne PocketMine server'ı kurup daha hızlı, lagsız bir şey elde edebilirsiniz. Ki T T Net'in hızıyla bu mümkün değil. Yani böyle yüz kişi, iki yüz kişi, bini aşmak belki. İnşallah. Ben de deniyorum ama bilgisayar yok ya, belki ondandır. Bilgisayardan açsam belki daha hızlı olabilir. PocketMine M P item effect midir, item effect midir nedir onu tanıttım arkadaşlar. Oyun Türk forumu açıldı. Modeme F T P ile bağlamak, bildiğimiz F T P ile modemin içindeki index H T M L falan dosyalarına girebiliyoruz. Ee, uygulama tanıtımları Hira Macro, bu otomatik yapıyor. Bir komut veriyorsunuz ona. Onu aynı şekilde devam ediyor. Minecraft Pocket Edition map, map tanıtımı kapak mı? Kapak. Tamam. Önemli açıklama. Port açmak son anlattım. Buradan port açma videomu izleyebilirsiniz. Trafik Lucky Patcher kullanımı, burada kullanımını öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oyunda da hile yaptım. Çok güzel bir şekilde anlatıyorum bunu size. Neden hile yapmak kötü bir şey aslında. üç D yazı yazma sitesi, yani üç boyutlu görsellerle yazı yazabiliyorsunuz. Ee, PocketMine M P bin iki yüz altmış altı puanı, yani normal. Kendi serverimde, ana, kendi serverimde Hunger Games oynadım. İmagicel Mine puar az buk çok iş, yani bu da öyle bir şey. O şey. on altı kişilik Hunger Games, sekiz kişilik Hunger Games'i Türkçeleştirdim yetmez ki bir de onu on altı kişilik yaptım arkadaşlar. Onun da burada ayrıyetten, e, videoda anlattım nasıl yaptım herhalde. Bilmiyorum onu. PocketMine M P bir versus bir plugin tanıtımı, adını Kayra koydum, eşittir adını Feriha koydum.
Linux Mega Almana PocketMine tanıtım. Mallık testi, burada mal olduğumu öğrenebilirsiniz ya da mal olmadığımı öğrenebilirsiniz. PocketMine M P efekt, efekt satışı. Ee, M C P on dört nokta sıfır Hunger Games serverında şey oynadım, bir şeyler oynadım. Online kafada bu P C hayali. YouTube'a arka planda müzik çalma. Bunun yenisi geldi. Xposed ile değiştirebiliyoruz bunu. Yani bunun da gene geçersiz artık. Yenisini bulduk ya. Yenisini bulmadık aslında. Ben onu daha önceden de biliyordum arkadaşlar. Daha önceden daha da daha S üç varken beri biliyordum. Ama arkadaşlar bu Asus Zenfone'ye onlar yüklenmiyordu. En sonunda Custom ROM yükledim. Yani CyanogenMod mudur nedir? Ondan yükledim. Ondan sonra bu sorunlarım ortadan kalktı arkadaşlar. Online kafa topu oyunu tamam. Power Director'ı yani e, e, renderlama şeyini programını pro yapmak işte. Kısacası beleşe pro yapmak. E, Minecraft, Minecraft. M C P otomatik yüklenen map. Öyle bir sorun vardı. Yani bende vardı daha doğrusu. O sorunun çözümünü anlattım arkadaşlar size. Joyrabas para kazanma uygulaması tanıtımı. Bu benim kredilerim vardı ama çok uzun sürdü. Ben bunu yarıda bıraktım. iki bin beş yüz kredide kaldı arkadaşlar. Uygulama yaptım. Evet, uygulama yaptım bir web sitesinden. Hangi web sitesinden? Mobiroller'den uygulama yaptım arkadaşlar. Bunu söylemeyi unutmuşum. Ama söyledim zaten. Yorumları okuyanlar bilir. PocketMine M P reklam engelleme plugin'i. Burada da bir videomda onu anlattım arkadaşlar. Telefondan DDoS atmak, yani telefondan DDoS atmayı kolaylaştırmak için Linux kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani normal bir ping yazıp da DDoS atarsanız o DDoS'u sabaha kadar atsanız bir şey yaramaz gibi bir şey arkadaşlar. PocketMine M P server kurma iki bin sekiz yüz yirmi sekiz en sevdiğim videolarımdan biri. yüz elli beş like aldı ve buna hala like atmadıysanız like atın arkadaşlar. Çok güzel bir şey lan. yüz elli beş like. Şimdi PocketMine M P MyPlot plugin tanıtımı, onu da tanıttım. Ee, yani arsa plugin'i, yani arsalar falan oluyor. Bir sürü şeyler oluyor. Minecraft Pocket Edition, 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 renkli yazı yazma ve renk kodları arkadaşlar. Yani renkli yazı yazmayı bilmiyorsanız buraya gelip bunu izleyebilip yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorular yoruma, sorularımı aldım. Evet. Onu sonra yaparız ya. Takipçilerin sorduğu soruları yanıtladım. Burada da Minecraft Pocket Edition kendimiz, bakın kendimiz gidip hazır Türkçe versiyonunu atmadım. Kendimiz nasıl Türkçeleştirebiliriz onu çektim arkadaşlar. Yani bunu anlattım. Cimri değilim o kadar da, yani bilgi konusunda veriyorum her şeyi, bilgi. Yani e, PocketMine iki plugin tanıtımı bir arada, yani bir değil iki, iki tamam iki, üç değil, dört değil, beş değil diyecektim de iki tane tanıtmışım. PocketMine M P Feed plugin tanıtımı arkadaşlar, yani e, besleme plugin'i feed yazarak komutla V I P'lere falan vermek için birisi istediğiydi, ondan çekmiştim ben bu videoyu. Uçan text yazımı gördüğünüz gibi böyle bir şey. Kafasında Enes ne, ne karşım, ne yapıyorsun kardeşim demek istedim. PocketMine M P Timezone hatası var ya hani, e, U T C bilmem ne çıkıyor servis direkt başlattığınızda, o hatanın çözümünü burada görebilirsiniz.
Yani burada göremezsiniz aslında da. Burada PocketMine'da gerçek bizim saatimizde yanlış olan saati düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Telefonda on dört nokta sıfır server açmak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar o zaman, e, on dört nokta sıfır server açamıyordunuz. P H P yedi hatası veriyordu. Ben onu düzeltmiştim o zamanları. Tabii şimdi gerek yok buna. Daha önceki, evet. Terminal emülatöründe A P K'sını da atmıştım. O A P K'yı indirmezseniz, o A P K'yı kurmazsanız çalışmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Terminal emülatöründe PocketMine çalıştırım. Anlatım içermez. Bu videoda şarkılı bir şeydi yani. Böyle dislike atan orospu çocuklarına da buradan selam yolluyorum. Amına koduklarım. Telefonda terminalle, e, terminalle alt iki serveri bir arada açtık. Android Hub. Yani bu dislike atanlar var ya, tam bir orospu çocuğudur, önde gidenidir, anası kaşardır. Yani böyle anasına küfür ettirecekler illa benim. Ama neyse arkadaşlar, onları sikine takan yok. Çünkü neden? Onlar var ya, ben böyle video attıkça onlar yerinde kuduruyor böyle. Şimdi PocketMine M P server, serveri, serveri web sitemiz, bakın web sitesinden kayıt olmayı ayarlamak, server out artı palapa artı var Maria Database. Yani buna hangi bir gerizekalı gelip de üç dislike atıyor? Yani beyni olmayan bir salak. Zaten ben burada bir kuruş için yani bu işi yapacak adam değilim. Yani para kazanmaya baksam ben bunu yani atmam yani. Bir kuruş için ben sürekli video atmam arkadaşlar. E, World of Tanks Please Online. Arayüzü olmayan kendi hesap makinemi kodladım. Kodladım. Kendim kodladım. Kafamdan kodladım. Kendi dosya yükleme sistemi kodladım. Ben de kafamdan kodladım. Bunu da kafamdan kodladım. İlk modumu tanıttım. Türkçe mod. E, ilk modum derken arkadaşlar bu mod şöyle bir olay var. Yani s-, bir tane modu Türkçeleştirdim. Ama o Türk-, Türkçeleştirdim modun içine iki üç mod daha ekleyip onları da Türkçeleştirdim. Yani öyle öyle bir çoğal-, çoğaltılış var içinde. Onun için kendi modum dedim. Aslında benim modum değil. Kopyalanmış modlar. Ama kendi modumda yapabilirim artık. Yani o seviyeye geldim. Ama yaparsam da bunun gibi profesyonel olmaz. Bayat bir şey olur yani. H T M L dersleri bir. Bunu siktir edin. Bunları ileride anlatacağım arkadaşlar. Bunlar yamuk yumuk dandik bir şey oldu. Ücretsiz web sitesi açmak ve ona MyBB forum kurmak. E, burada web sitesi nasıl açılır, MyBB forum nasıl kurulur onu gösterdik. Telefonla Notepad, yani bilgisayar programı olan bilgisayar programını çalıştırdık arkadaşlar. Yani, e, buna bile dislike geliyor artık yani. iki dislike geliyor. Yani bu kadar geri zekalı biri var mı bu dünyada? Mal. Amına kodum, yapamıyorum madem, tamam bize şey yapma. Yapıyorsan git çek ama bize ne şey yapın. Şimdi e, oynarız artık kasmasın, telefonda iyi olması gerek. Burada iki tane bir orospu çocuğu daha var. Yeni Power PocketMine, neyse küfür etmeyeceğim. PocketMine M P on dört nokta sıfır Power yeni artı bilmem ne. Burada biraz P H P'ye <laughs> bağladım olayı. Neden? P H P'de bayağı şey olmuş çünkü. Hoşuma gitmişti P H P, yani böyle kapatıp açmak, şöyle bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ee, Asus Zenfone iki S sıfır sıfıra da yeni ROM yükledim. Bu bayağı bir önce gelmişti.
E, Xposed Framework installer nasıl kurulur? H T M L dersindeki bunu da izlemeyin arkadaşlar. Critical Ops ilk izlenim. PocketMine Skywars e, plugin tanıtımı, hakikaten ben bunu Türkçeleştirecektim. Türkçeleştirmedim. Ama zaten buna bakın. altı dislike gelmiş. Onlara inat Türkçeleştireceğim. Tabi lan. Ne kadar dislike gelirse o videoya e, onlara inat Türkçeleştirebilirim. Belki de Türkçeleştirmem. Yani like atarsanız daha çok istek gelir içinden. Ama dislike atarsanız içinden orospu çocuğu diye bir kelime çıkar arkadaşlar. Onun için like atın. Onu daha kolay, daha hızlı şekilde yapayım. Dislike atarsanız bu iş biraz uzar. Hem zaten yedi yüz elli abone de atacağım ben onu. Terminal editör komutları öğreniyoruz. Bazılarınız demiş ki bu komutlar ne işimize yarayacak? Arkadaşlar zaten ileride e, böyle şeyleri yaptıkça artık komutlarla yapmak daha kolay olacak. Aklınızda ezberleyeceksiniz her şeyi. P H P falan falan öyle öyle. Yani ileride P H P öğrenme hedefiniz varsa bu komutlar çok işinize yarar yani. Benim yarıyor mesela. Ben hiç gidip de S dosya yöneticisine girmeyip mesela bazen ama bazen çok genellikle değil, nadir böyle. Yani yapabiliyorum arkadaşlar. Galaxyverse buradan gelirse. Fortnite Hitman'in videosu neden gelmiyor? E, kulak çınlatan uygulamamız değil. Ve son videomuz kanalımızın kapandığı gün, acıklı gün ama yine devam ediyorum kanalıma. Gördüğünüz gibi tüm videolarımın ne işe yaradığını anlatmak on altı dakika sürdü. Yani o kadar çok videom var. Yani bu kadar videonun arasından gelip bana hala destek atan var mı bilmiyorum. Evet, bugün video bu kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.